İyi akşamlar. Ee, konu aslında e, nitelikli bir konu çünkü e, herkesin aklında bu var. E, para ya da fakirlik. Tabii e, elime geçen imkanlar olmadı değil ve ben reddettim, istemedim. Şu anda zengin değilim. Yani e, Starbucks'a gidip bir kahve içmiyorum. McDonald's'a gidip bir yemek yemiyorum. Bunlar beni ilgilendiren mevzular değil. Çünkü oralara gittiğimde de benim içimdeki kişilik gibi kişiliğini geliştiren, bununla gurur duyan insanlarla karşılaşmıyorum. Yani sadece ismini verdiğim yiyecek ya da içecek firmalarıyla alakalı değil. Böyle bulamadığım zaman oralar pek tercihim olmuyor. Ee, zenginlik konusuna gelince zenginlik o kadar zenginleştiren bir şey değil. Yani e, rezidanslara güvenliğe gittiğim için e, görüyorum, olaylarla karşılaşıyorum. Fakirlik belki bir gün bazılarının çok ihtiyacı olursa o zaman belki tercih edebileceğim bir durum olabilir zenginlik. Yalnız e, şunu söyleyeyim, ben Rabbimin katında doyan biriyim. Teşekkür ediyorum, iyi akşamlar diliyorum herkese. <laughs> Yarın sabah kalkınca iyi işler yapın, olur mu? <laughs> Yoksa ne size kalacak ne bana. Kolay gelsin, iyi akşamlar diliyorum.